Es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, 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 mi, re, fa, mi, mi. Fa, mi, mi derken fa natürele düştü. Bundan önceki fa'lar fa diyez 3'tü. Bir daha alayım buraya kadar. Es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, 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 mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la. Burada re, do, si, la 32'lik geliyor. Eğer yapamıyorsak burayı re, do, la, re, si, do diye geçebiliriz. Re, si, do yerinde şöyle yapabiliriz daha iyi çalmak isteyenler için. Re, do, si, la, re, si, do, si, do yapabiliriz. Sonra do, si, la, do'yu yine kazıyarak do, si, la. Re, do, si, la'dan alıyorum. Re, do, si, la, re, si, do, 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 si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 es, re, mi, fa, sol. Dönüşe bir ara geçişle indi. La, la, es, re, mi, fa, sol. Sol de ölçünün başındaki es'in yerine gelmiş oldu. Dolayısıyla direkt fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, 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 mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, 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 si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, la, la. İkinci dönüşte de la kararla bitirip şan kısmını okuyacağız. Ne demiş? Es, do, re, re, do, si, la. Burada da geldi do, si, la. Dediğim gibi yapamıyorsak do, re, re, do, la yapabiliriz. Baştan alıyorum. Es, do, re, re, do, si, la, do, si, la, si, la, la. Mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, si, la, la. Tekrar var. Es, do, re, re, do, si, la, do, si, la, si, la, la. Mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, si, la, la. Burası iki tekrar. Şurada şana si, la, la'nın yerine şana bir iniş yapabiliriz. Orayı da anlatayım ve bu iniş nasıl olur? Nasıl bu inişi buraya koyabiliriz? Onu da bir anlatayım dilimin döndüğünce arkadaşlar. Şimdi son kalıbı, şanın son kalıbı, son ölçüsü do, si, la, si, la, la. Değil mi? Do, si, la, si, la, la. Şimdi do, si, la'yı vuruyoruz. Geriye si, la, la kaldı. Si, la, la da 2 16 1 8'lik, toplamda 2 8'lik yapar. 2 8'lik buraya iniş koymamız lazım not olarak. Şimdi la, sol, la, si, do, re, mi, fa yapacağız. 8 tane nota yaptık. La, sol, la, si, La, sol, la, si, 4, do, re, mi, fa, 8 notayı 2 8'e denk getirmek için 4, 8 tane 32'lik yapmamız lazım. 4 tane 32'lik bir 8'lik yapar. Dolayısıyla 8 tane 32'lik de 2 8'e denk gelir. Yani si, la, la kısmının yerine la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol yapacağız. Sol de baştaki başladığımız es'in yerine denk gelmiş olacak. Yani kısacası şöyle yapacak olursam do, si, la, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. İkinci dönüşte bu inişi yapabiliriz. Şanın başından alıp sonra devam edeyim ki tam anlamış olun. Es, do, re, re, do, si, la, do, si, la, si, la, la, mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, si, la, la. Tekrar es, do, re, re, do, si, la, do, si, la, si, la, la, mi, re, mi, do, re, do, si, la, do, si, la, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol diye devam edecek. Yani fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, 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 mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, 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 si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, la. Okuyacak olursak uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz Gündüz gece. Böyle de yorumladım. Herkes kendince yorumlayabilir. Haydi kolay gelsin.